Etik eğitimi ve etik eğitici yetiştirilmesine ilişkin işbirliği protokolü imza töreninin hayırlara vesile olmasını diliyorum. Etik haftasında bu önemli işbirliğine imza atan İçişleri Bakanlığımız ile Kamu Görevlileri Etik Kurulu'nu tebrik ediyorum. Kamu etiği, kamu görevlilerinin şahsi çıkarlarını bir kenara koyarak toplumun yüksek idealleri doğrultusunda çalışmalarını gerektirir. Kamu idaresinde etik ilkeler, dürüstlük, tarafsızlık, hesap verebilirlik, şeffaflık ve kamu yararını gözetme gibi temel ilke ve değerleri kapsar. Devlet ile vatandaş arasında güvenin tesis edilmesi, bu ilke ve değerler doğrultusunda hareket eden bir kamu yönetimi sistemiyle mümkündür. Devlet yönetiminin her kademesinde görev alanlar için yazılan ahlaki yönetim ilkeleri günümüz kamu görevlileri için de halen geçerliliğini korumaktadır. Ben özellikle eğitimden konuşuyoruz. Bu geleneksel eserlerden seçilmiş bir takım parçaların eğitim sürecinin bir unsuru haline getirilmesinin de çok faydalı olacağına ve geçmişle sürekliliğimizi ortaya koyacağına da inanıyorum. Etik ilkeler, kamu çalışanlarının demokratik değerleri ve hukukun üstünlüğünü korumasını sağlar. Bu demokratik süreçlerin sağlıklı işlemesine ve toplumun genel refahına katkıda bulunur. Kamuda etik kültürün gelişmesi ve kamu sektörüne eşitlik, adalet, tarafsızlık, şeffaflık gibi müsbet özelliklerin hakim olması için bugüne kadar pek çok adım attık. İçişleri Bakanlığımız altı yüz bini aşkın personeliyle en büyük kamu kurumlarımızdan birisidir. Bir taraftan kolluk kuvvetleri, diğer taraftan mülki idare amirleri vatandaşlarımızla daima temas halindedir. Görevleri sırasında kamu gücünü kullanan ve sorumluluk alanlarında devleti temsil eden personelin etik değerlere bağlılığı devlet ile vatandaş arasında güven temelli ilişkiyi pekiştirecektir. İçişleri Bakanlığımız ile Kamu Görevlileri Etik Kurulu arasında bugün imzalanan işbirliği protokolü ile bir yandan personele etik uygulamalarıyla ilgili kapsamlı eğitim verilirken aynı zamanda İçişleri Bakanlığı'nda sertifikalı etik eğitici personel yetişmesi de hedeflenmektedir. Başka bir ifadeyle artık İçişleri Bakanlığımız içinde sürekli eğitim veren bir etik eğitim birimi kurulmuş olacaktır.
Böylece sertifikalandırılmış etik eğitici altyapısı ile de etik eğitimi kamuda sürekli ve devamlı hale gelecektir. Kamu hizmetlerinde güven ve liyakat, adalet ve eşitlik, hesap verilebilirlik ve şeffaflık, hukukun üstünlüğü ve demokrasinin güçlendirilmesi için etik davranış kültürünü güçlendirmeye devam edeceğiz. Kamuda görev yapan her bir kardeşimizle, mesai arkadaşımızla e, bu anlamda işbirliği içinde olmamız gerektiğini, birlikte hareket etmemiz gerektiğini özellikle vurgulamak istiyorum. Bizler bu ülkenin ve bu aziz milletin hizmetkarları olarak büyük bir sorumluluğu omuzlarımızda taşıyoruz. Ceberrut devlet anlayışı, vatandaşa tepeden bakan, vatandaş için kuralları e, uygulanabilir gören ama kendisini kuralların üstünde, ötesinde gören bir anlayış tarihimizin karanlık sayfalarında kalmıştır. Biz hiçbir şekilde öyle bir anlayıştan yana değiliz ve e, devlet geleneğimiz de, medeniyetimiz de bu yaklaşımdan son derece uzaktır. Dolayısıyla Türkiye Yüzyılı vizyonumuzla daha şeffaf ve hesap verebilir bir devlet yapısını güçlendirmeye kararlıyız. Milletimize en iyi şekilde hizmet etmek için vatandaş odaklı olacak ve etik ilkeleri kendimize rehber edinmeye devam edeceğiz. Nihai olarak notumuzu verecek olan vicdanımız ve vatandaşımız. Vatandaşımız memnun olarak ayrılıyorsa devlet dairelerinden, kamusal hizmetin yapıldığı alanlardan kendisine doğru ve etik bir davranış sergilendiğini hissediyorsa işte bizim en büyük gücümüz budur diye düşünüyorum.
Sizleri etik eğitimi ve etik eğiticisi yetiştirilmesine ilişkin işbirliği protokolü imza töreninde sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. iki bin iki yüz yıllık kadim devlet geleneğine, kutsal vatanımızdaki bin yıllık hakimiyete ve yüz yılı aşkın Cumhuriyet tecrübesine sahip olan büyük bir medeniyetin temsilcileriyiz. Bu yüksek medeniyet, temelindeki ahlak ve erdem kavramlarının üzerinde yükselmektedir. Hazreti Mevlana'nın bütün cihanı araştırdım, güzel ahlaktan daha üstün bir liyakat bulamadım derken, her insanda ve dolayısıyla her kamu çalışanında bulunması gereken en önemli hasleti de vurgulamıştır.
İçişleri Bakanlığı olarak bizler altı yüz bini aşkın mesai arkadaşımızla çok büyük bir aileyiz. Asırları aşan çok köklü geleneklere sahibiz. Emniyet Teşkilatımız yüz yetmiş dokuz, Jandarma Teşkilatımız yüz seksen beş yaşında. Yüce dağların başında terörle mücadele ederken vatandaşlarımızı sarıp sarmalamak da, ıssız sokaklarda suçlularla mücadele ederken aydınlık geleceğimiz olan yavrularımızı korumak ve güven vermek de bizlerin görevi. Hiç şüphesiz ki kamu gücünü kullanan kolluk kuvvetlerimizin bu kutsal görevlerini ifa ederken etik değerlere bağlı kalması, tek bir vatandaşımızın dahi gönlünü incitmemesi, doğruluk, tarafsızlık ve hukukun üstünlüğüne harfiyen riayet etmesi büyük önem arz etmektedir. Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcım, kıymetli misafirler, merhum Sezai Karakoç'un ifade ettiği gibi devleti adalet, adaleti de ahlak eksenli medeniyet ayakta tutar. Sayın Cumhurbaşkanımızın bizlere açtığı ufukla, milletin efendi olduğu bilinciyle mülki idare amirlerimiz, tüm kolluk kuvvetlerimiz, bakanlık merkez ve taşra teşkilatımız ve bağlı kuruluşlarımızla görev yapan personellerimiz bu anlamlı eğitimi alacaklar.
Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcım, Sayın İçişleri Bakanım, kıymetli konuklarımız. Etik eğitimi ve etik eğitici yetiştirilmesine ilişkin işbirliği protokolü imza töreninin böylece sonuna gelmiş bulunuyoruz.